Ahmet Usta'dan selamlar yine. Arkadaşlar aracımızda lakalı böyle taşlı yollarda giderken arka taraftan bir şıkırtı sesi geliyordu. Şıkır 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 diye. Bu arızamızı bulduk. Torsiyon, arka torsiyon burçlarından olur dediler. Ama maalesef ondan değil arıza. Arıza şu yaydan. Bu yay arka balataları titreşimde bu sürtmesini, titreşimi engelleyen bir yay. Bu yayın gerginliğini biraz daha arttırdık. Şuradan bükerek, şu şekilde bükerek buraya da büktük. Ve arızamız çözüldü. Bunu yerine takıyoruz. Şuradan bakalım. Şu şekilde yerine takacağız bunu.
Pasta cilava mı?
Kapat. Kapat.